Yürek çift dikiş tutmaz. Sahillerinde topladım kumlarını. Yansımam sana. Kırdığın aynalardan kumlarını al da git, git. Paramparça yüreğimi ben toplarım yeni baştan. Ne çok ağladım sana. Yedi koldan çağlayıp yalnızlığına set mi olacaktım? Gönül payıma ayrılığın matem düşürdü. Yalnızlığın sel belasıdır. Belanı al da git. Taşan şu kalbimin bendini ben tutarım. Hecelerimi tükettim an be an. Dağarcığımda sözcükleri perçinledim. Bir keman yayında. Kürdili Hicazkâr aktı gözyaşlarım. Seyrime bakıp durma. Git, git. Gözyaşlarımı ben silerim. Gönül bağımı doluya tuttun ya. Ayrılık besten ağır bastı varlığından. Artık çağrıştırsan da baharı nafile. Kederler toplamışım hazan boylarından. Sen neşelerini al da git. Sararan yapraklarımı ben sularım. Sus. Bak kelimeler biriktirdim göz bebeklerimin altında. Savurdum yüreğimi dağıttım ki yürek çift dikiş tutmaz bilirim. Söküklerini al da git. Ben sevdamı ibrişimle dikerim.
Çıkınımda kurutulmuş gözyaşlarım var. Islatır, damıtırım yalnızlığımın deryasına. Sarı sıcak bir Temmuz'da, çorak vicdanına, sağanaklarımı boşaltmadan git. Bir taka ve bir kırık kalp ile, sarışın dalgalara yelken açarım. Esmer küreklerimle adaklar adarım sensizliğe. Yeter ki sen git. Yeter ki sen git. Git.